Osmanlı eserlerinin, kitaplarının bu anlattığım hiyerarşik yapısını, tabakalaşmasını çözebilmek için kaba olarak birkaç şeye dikkat etmek lazım. Osmanlı zihniyetinin, akademik zihniyetini kastediyorum, arka planı, mesela tutup şöyle efendim Sabit bin Kurra'nın eserini alıp Osmanlı zihniyetini çözemezsin arkadaşlar. Doğrudan İbn Sina'nın eserini alıp da çözemezsin. İbn Sina süzülmüştür artık. Yani şuna benzer bu. Aydınlanma döneminde Newton süzülmüştür artık. Newton, Newton olarak yoktur ortada. Olsaydı adam dindar, efendim kilise kurmuş, yeni bir teorisi olan bir adamı sana okutur. Nedir aydınlanma dönemi Newton'u? Materyalist, mekanik, matematikçi bir pozitif bilim insanıdır. Ama biz biliyoruz ki Newton o değil. Yani bilim insanları da belirli süzgeçlerden geçiriliyor dönemlerine göre. Dolayısıyla Osmanlı zihniyeti dediğimiz akademik zihniyetini Merv'den başlatabiliriz. Merv. Ve bu süreçten gelişen medrese sistemi üzerinden gelir. Bu dönemde yetişmiş düşünürler kimse ona bakılır. Özellikle burada Fahrettin Razi önemli bir isim olarak ama tek başına değil. Fahrettin Razi. <clears throat> Sonra biraz gittiğin zaman Nasiruddin Tusi. Bunların üzerine duracağım. Bu isimlerin üzerine. İsimlerle şimdi vaktinizi almak istemiyorum. Dolayısıyla Merv. Sonra burada Meraga çok önemli. Hemen biraz gittiğin zaman Tebriz. Biraz gittiğin zaman Semerkant. Pardon. Konya. Çok özür dilerim. Konya. Semerkant. İstanbul. Yani biz bugün diyelim ki 20. yüzyılda bir filozofun zihniyetini analiz ederken Thomas Aquinas'a gitmiyoruz. Descartes'e bile gitmiyoruz çoğunlukla. Değil mi? Kant ve sonrasını esas alıyoruz. Belirli dönüşümler oluyor düşünce tarihinde, felsefe bilim tarihinde. Yani Osmanlı zihniyetinin şeyi kaba, bu tam biraz özellikle altını çiziyorum. Kaba şeyini söylüyorum. İnce ayrıntılara girmiyorum. Kaba arka planı budur. Yani biz buna ne diyoruz hatırlayın. Tahrir, tahkik ve tedris dönemi. Yani bir tahrir yapılıyor, tahkik ediliyor. Sonra bu da ders kitaplarına çevrilip bir yapı kuruluyor. Bu yapı özellikle Büyük Selçuklu ama Harizmşah döneminde oluşuyor ve Moğolların önünden kaçan, çekilen alimler, kaçmak tabiri güzel değil, çekilen daha böyle estetik, <laughs> çekilen alimler tarafından Osmanlı'ya taşınıyor.
Osmanlı'da bu iki büyük dönüşüme uğratılıyor. Birincisi Sultan Yıldırım Beyazıt döneminde Mehmet Fenari, Molla Fenari diyebiliriz. Mehmet Fenari döneminde. İkincisi ise Fetih'ten sonra Ali Kuşçu, Molla Hüsrev ve Mahmut Paşa döneminde dönüşüme uğratılacak ve zihniyet, bu akademik zihniyet böyle oluşuyor. Burada tercih edilen eserler, tercih edilen konular, tercih edilen alimler meseleyi belirleyecek. Kaba olarak şey bu, hat bu. Şimdi Meraga daha çok bizde bir rasathane olarak biliniyor. Matematik olur mu sadece matematik aslında? Yani orada kelam da var. <laughs> Doğa felsefesi var. Orada kozmoloji var. Yani bir sürü şey var. Tebriz de öyle. Hele Tebriz daha etkilidir. Genelde bizde Meraga daha çok şey bilinir ama benim kişisel kanaatim Elmin Hoca Tebriz daha. Daha çünkü yoğunluğu fazla bir okul. Sürekliliği de. Çünkü Tusi Meraga'da çok fazla durmuyor. Tebriz'de üretilen eserler, yazılan metinler daha etkili. Burada da dil bilimleri, ondan sonra astronomi, matematik, doğa felsefesi, işrakilik hepsi var. Sonra hatta İbn Arabi sistemi de buraya eklenecek. Şeyle, Cendilerle filan. Konya bahsetmişimdir geçen senelerde. Burada bir sentez, bir Konya masası dediğim, işte bir taraftan irfan geleneği, Sadrettin Konevi, bir taraftan İş'ari Sufi gelenek Mevlana, bir taraftan Urmevi, İbn Sina Kelam, bir taraftan Nahçıvaniler, hem Ekmelettin, ikisini birlikte sayabiliriz değil mi? Hem Ekmelettin hem Necmettin'i birlikte sayabiliriz. Tıp gelenekleri falan. Burada bir şey yapılıyor, sentezleniyor. Kendi doğal çevrelerinden kopan alimlerin Konya'da yeni bir dil inşa etmeleri. Daha böyle yumuşak bir dil o. Birbirine tercüme edilebilir tarafı yüksek bir dil. Bu zihniyet bize Davudul Kayseri, Molla Fenari üzerinden geliyor zaten. Biliyoruz. <clears throat> Zaten İstanbul'da da özellikle Molla Fenari'den başlayan, Bursa'da başlayan, sonra İstanbul'da Hocazade, işte Hızır Bey, Hatipzade, Molla Hüsrev, Eftalzade, Molla Lütfi filan gibi isimlerle oluşan bir yapı var. Semerkant'ı zaten biliyorsunuz, Ali Kuşçu filan falan. Özellikle bu matematik bilimler açısından, mimarlık matematiği açısından da çok önemli. Bunlar 16. yüzyılda şeyini oluşturuyor, altyapısını oluşturuyorlar. Şimdi siz bir örnek, basit bir örnek. Cemşit Kaşi, basit değil de <laughs> önemli örnek aslında. Cemşit Kaşi ve Miftahul Hüssab'ını bilmeden Değil mi? Mimarlık meselelerinde ölçüm biçme meselesi nasıl yapacaksınız? Çünkü Miftahül Hüssab dördüncü faslı, yanlış hatırlamıyorsam şeyde benim makalede var. Mimari matematiği bizde ilk sistematik ve ayrıntılı anlatan eserdir mesela. Ve son yapılan çalışmalar bunu Kaşi'nin uyguladığını, yani İran coğrafyasında bazı camilerde uyguladığını da gösterdi. O camilerin yaptıkları ölçümleri Miftahül Hüssab'da verilen formüllerle denetlediler ve birebir örtüştü. Şimdi daha önce de bizde hesap geleneği çok eski bir gelenek, Harizmi'den başlıyor. Hesap türleri var. Zihin hesabı, hindi hesap, sittin hesap, şu hesap, bu hesap, misaha geleneği var. Ama hemen hemen hiçbir eserde Miftahül Hüssap'taki gibi büyük ölçekte kubbe formülleri, efendim o süslemeler var ya şeylerdeki sütunlar uçlarındaki böyle üçgen, ne diyorsunuz ona? Mukarnas. Bunların bile matematik ölçümlerini yapmış adam. 3 tane yanlış hatırlamıyorsam kubbe formülü veriyor. Şimdi bu bilgiler önemli ki siz büyük ölçekli kubbe yaparken bu formülleri kullanıyorsunuz. Değil mi? Misaha biliminin gelişmesi, yani pratik geometri, uygulamalı geometri diyebiliriz, gelişmesi. Bu yüzyılda önemli eserlerin kaleme alınması falan hep bununla alakalı. Dolayısıyla bu Semerkant geleneğinden geliyor. Gıyasettin Cemşit el-Kaşi'nin matematik söz konusu olduğu Osmanlı 16. yüzyıldaki yeri neresi mesela? Mesela iyi bir Osmanlı matematikçi çıktığı zaman kime benzetiyorlar? Ve Oklid'e benzetmiyorlar. Oklidüz zaman, Batlamyus'ul Avan demiyor artık. Cemşitül zaman diyor. Zamanın Cemşit'i. Ha, demek ki Oklid gitmiş, Cemşit gelmiş. Anlatabiliyor muyum? Şimdi yani, düşün, ide örneklik olarak alınıyor. İyi bir matematikçi olmak, Cemşit gibi olmak demek. Bu normal çünkü bugünkü modern bilim tarihi çalışmaları bize söylüyor ki modern öncesi dönemdeki en büyük kalkülatif matematikçidir Akdeniz dünyasında Cemşit el-Kaşi. Zaten Cemşit el-Kaşi'den sonra mesele İtalyan Bologna Matematik Okulu alıyor. Onlar bunu geliştiriyorlar. İşte ondalık kesir matematik aritmetiğini yapıyor adam. Pi sayısını ilk defa Arşimed'in bıraktığı yerden alıp 17. basamağa kadar taşıyor. Bu enteresan bir şeyi var. Matematik zekası var. Bunu Kadızade-i Rumi söylüyor zaten. Yani Kadızade-i Rumi çok dürüst bir adam bu konuda. Bu konuları benden iyi biliyor diyor. Bizde hangi profesör kalkıp der ki <laughs> o benden iyidir? Ha, der mi? Der de kapı arkasında söyler. <laughs> Kamuda söylemez yani, atıf yapmaz. Ha, şu mektuplarında falan bunu görüyoruz, şeyin yazılarında görüyoruz. Dolayısıyla kaba bir şekilde ince ayrıntılara gideceğim daha sonra. Şimdi şöyle metni okurken biz, daha metni ne zaman okuyacağız bilmiyorum ama <laughs> Risale-i Mimari okurken bunlar atıf yapacağım. Hep de onun için şimdi size zemin inşa ediyorum. Metnin %50'sini okuyoruz yani aslında. Bunlar orada var. Anlatabildim mi arkadaşlar? Peki.